Geliyor.
Bir tane daha, bir tane daha altta beyler.
Kırık bu da.
Bir tane daha adam var.
Dan kaldırıyor kendini, dan kaldırıyor kendini.
Arkadan vuruldum.
İkisi de kırık, bu da kırık. Bak bak bir mermi vur. Bravo.
Yazık oldu adamlara. Grekova varsa direkt adama dalarım.
<laughs> Senden sonra gelip sırayı kaptım.
Benim nasıl oluyor şu anlamıyorum ben ya.
O.
Fark ettim, o yüzden hızlı davrandım hemen.
Oha yanlış silah aldım. Aa yok. O da yanlış şey etmişim. Konumlandırmışım.
Hele prison çatıya çıkıyorum.
Adam iniyor çatıya, adam indi.
Nereye indi bu? Adam var burada. Adam indi. Üstümüze bak.
Kırık o, kırık o, kırık o. Aldım onu, aldım onu.
Dedim ya adam indi diye. Nereye?
Adam var bende beyler.
Bakacağım. Şurada da adam var. Ben loadout karıştırdım. Yanlış loadout oynuyorum. After geldi. Geldim size. Oynuyorum.
Hele kırık önümüzdekiler. Adam geldi, o da kırık.
Kapıdan çıkıyor. Kapıdan Cihan hocam bana bak.
Döndüm döndüm.
Birden.
Timur geliyorum.
Aldım aldım.
Yeni inen var arkana.
Evet bakıyoruz arkana.
La ben orada değilim.
Ben ben geldim. Çatıda mı?
Diğer tarafa indi ya.
Ben de yanlış dolapla oynuyorum şu anda. Bilmiyorum tam olarak. Öyle yerden şimdi bir şey yaptım.
Tamam çatı. Ya yakın geleni almadım.
Down çektim.
Adam dolu yakın. Arem kalmadı.
Atıyorum.
Alta indiniz mi?
Ben zemindeyim.
Attım. A R sana.
Eyvallah abi. Ben de indim. Sniper yedim dışarıdan.
Var hala oynayan var. Ses var yukarıda.
Soldan soldan sol, sağ alttan sağ alttan şu an.
Ben yukarı çıktım abi, neredesiniz?
Hadi.
Ya çok az canı var ya. Bak aşağıdan sıkıyor bir tanesi de.
Şurada.
Altımızda adam var beyler.
Altımızda var şu anda.
Burada burada. Pembede iki kişi var.
O
Napalm geliyor. Yapacak bir şey yok ya, beraber yer.
aldım abi onu.
Allah ya.
Vurdun mu Cihan? Şu- Orada bir tane eleman vardı. Aldın mı onu?
Aldım aldım. Kırmızılıyı aldım.
Çatıya bakın, çatıya bize, neredesiniz?
Geldim.
Dönüyoruz.
Adam yok.
Alt, altta ses var. Evet geliyorlar.
Bu taraftan vuruluyor.
Beyler, beyler ipten çıktı, ipten canı yok.
Geri döndü, geri döndü, geri döndü. Aş, gel buraya. Kay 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 kay.
Abi şeyle yakalandım ya, kiloyla yakalandım ona.
Burada adam var ha pembede. Ben ona bakıyorum arkamızda.
Lan iki. Bir tanesi down.
Tanesi ikisi de down. İkisi de down. Bas al. İkisi de down.
Wipe bu.
Mermi bu. Down mı?
Bitti. Ben attım napalmi.
Bize ya.
Sol alta indi eleman biri.
Onu, onu arıyordum ben de.
Bir tanesi bir altımıza girdi.
Geri girdi. Adam iniyor, adam iniyor abi ya. Çatıya adam iniyor.
Kırık kırık. Aa burada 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 iki kişi minimum. Yanıyorlar.
Çatıya gelmemiz lazım. Çatıya tutmamız lazım ya.
Kırık o.
Tıkladım Eren, canı yok onun.
Şey, kulübeye doğru geçti. Kulübeye doğru geçti. Çatıya adam geliyor, adam geliyor.
Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Oradakine bir sniper çakmışım var ya. Uf. Merdivenden çıkıyordu.
Nereye vuruyorsunuz, nereye?
Aşağı kontrol tarafı şey. Şuraya girdi adam. Neden çıktı bak arkadan.
Kaçtı oradan o.
Şeyde şurada iki tane var. Bir tanesini kırdım.
Beyler adam iniyor.
Gel şunlara basalım ya gel. Buraya buraya. Bana bakmanız lazım abi. Bir mermi adam.
Neredesin?
Aldım. Aldım aldım tamam.
Aha iki dam var sahil bayda.
Tamam dön dön. Burası temiz.
Altında adam var, oynuyor.
Abi çat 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 çat.
Ben bende bir kişi daha var.
Abi girme girme. Dört kişi. Çatıyı tutmamız lazım. Alt.
Al. Helal üstüm dolu. Üstüm dolu benim.
Gidiyor gidiyor arkadan. Gel gel. Arkadan gidiyor.
Ha sahil baydım ben.
Merdivende. Down o. Hayır. Arkama bak gelecek herhalde.
Bir tanesi çatıya çıktı.
Yukarı çıkamıyorum ben. Gelmiyor yukarı.
Buradaymış la herif.
Abi bitir. Altımızda adam var bak arkadan vurur bizi.
Cihan şurada adam geliyor.
Nereden abi?
Mavi mavi bak.
Abi ben sudayım suda.
Değil misin? Tamam. Mavide adam var bak.
Bende adam var üstünde.
Burada adam var. Wipe o.
Erhan hocam. Bizde adam var Erhan hocam.
Adam varmış ya. Ay bir ebesine tüküreyim.
Nerede?
Endüstride hala adam bekliyormuş ya. Endüstride bekliyor hala.
O sniper yedim ya. Soldan nereden? Bay, bay, o baydaki binanın kenarında iki kişi. Orada iki kişi en az.
Abi bizden abi.
Ben abi kaldırıyorum.
Kaldır kaldır. Dört kişi biz avantajlıyız ya. Tam markete gitti.
Ben de biraz vurdum ama. Yani zayıf.
Tamam çektim.
Pompalı vurmuyor. Ha.
Vallahi benim de.
He.
Halısı var ya.
Eyes up. This sector's hot. Disregard that.
Evet. Ben az, ben az adam vurunca win geliyor. Ben biraz fazla adam vurunca win gelmiyor. O yüzden.
Abi sen nokta şey orada çatıdakini vurmasan bitmiştik yani. Ben orada down'dım. Erhan hocam beni oradan döndük zaten.